Var. Prompter'ı alabilir miyim? Günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, umarım verimli bir gün geçer, ilham verici bir gün olur yaptığımız işler için. Ee, ben de bir katkı sunabilir miyim diye biraz gömülü finans ya da embedded finance denen e, konudan bahsetmeye çalışacağım. Çünkü Param Grubu bir finansal teknoloji grubu e, ve bizim çözümlerimiz aslında ihtiyacın olduğu noktada ödemenin e, pürüzsüz, sıkıntısız ve farklı yöntemlerle e, yapılmasını sağlamak üzerine. Aslında çok iyi denk geldi. Az önce çok değerli bir Hopi sunumu dinledik. Hopi'nin de cüzdan çözümünün arkasındaki teknoloji provider'ı Param Grubu. İçindeki B N P L çözümü de yine white label olarak bizim çözümlerimiz. Şimdi bütünleşik finans ya da embedded finance dediğimizde aslında hangi hizmetleri sunuyoruz? Şöyle belli başlıklar var. Processing bir tanesi, e, acquiring dediğimiz ödeme alma bir tanesi, e, kart basma, örneğin buradaki değerli markaların kendi markalarıyla özel ön ödemeli kartlar, dünyanın herhangi bir yerinde kullanılabilir ön ödemeli kartlarla müşterilerine hizmet vermesi bir tanesi olabilir. Açık bankacılık bir tanesi. Ee, ödeme sistemleri, finansman ki bugünlerde çok popüler biliyoruz. Kart limitleri, alışverişleri e, tamamlamaya bazen yetmiyor. Burada da bir finansman çözümümüz var ve sadakat sistemleri, o müşteriyi bir daha bir daha mağazaya getirme. Dolayısıyla Param grubunda şu anda e, altı grup şirketimizde bir tanesi yurt dışında B N P L çözümü olan Twisto ile birlikte aslında az önce bahsettiğim tüm o fonksiyonlarda birbirine entegre çözümleri bizimle çalışan şirketlerimize sunuyoruz. Aslında e, Embedded Finance'de de kastımız şu, şimdi ticareti ve e, ödemeleri almayı artık dijital yapıyoruz ve farklı uygulamalar kullanıyoruz. Sipariş sistemiyle ilgili ayrı, stok yönetimiyle ilgili ayrı, mağaza içiyle ayrı, online ayrı. Şimdi bütün bunların aslında birbirine entegre olduğu, içinde ödeme çözümünün de entegre olduğu bir dünyayı tariflemeye çalışıyoruz. Ne demek? İşte üretici dediğiniz tarafta bu ürünlerin satışı yapılıyorsa grup şirketlerimizden Param'ın P O S hizmeti bir çözüm oluyor. B N P L yani bayilere ya da bireylere verdiğimiz kredi çözümleri bir çözüm oluyor. E, Finrota açık bankacılık finans operasyonları açısından bir çözüm gibi gibi. Dolayısıyla aslında Embedded Finance'de anlatmaya çalıştığımız ya da bütünleşik finans'ta anlatmaya çalıştığımız hikaye tam olarak burada gördüğünüz döngü. İhtiyacın olduğu her noktada birbirine entegre Açıp kullanılabilir ve kapatılabilir gibi düşünün. Bir switch sistemi gibi aslında çözümlerin olduğu, içinde kartın olduğu, kredinin olduğu, P O S'un olduğu, açık bankacılığın olduğu, D B S'nin olduğu bütünleşik bir ödeme çözümü. Üretimden son nokta tüketiciye ulaşana kadar. Aslında kabaca bunu tarifliyoruz. Tabii bu ekosistem öyle bir günde kurulmuş değil. Çok kısacık da tarihçeden bahsedeyim. Aslında grup iki bin dört yılında ödeme hizmetleri e, alanında faaliyetlerine başlamış. iki bin on beş yılında banka dışı kurumların da payment işi yapmasıyla ilgili altı bin dört yüz doksan üç sayılı bizim sektörümüzü düzenleyen yasa çıkınca da ilk lisans alan kuruluş. E, ondan sonraki hikayede aslında iki bin yirmi birde gruba yeni bir şirketin katılması, yirmi ikide yatırımcıların katılması ve ondan sonra da iki bin yirmi üç yılında Hopi, Univera, Twisto yatırımlarıyla, Paycor yatırımlarıyla da az önceki anlattığım o ekosistemleri tamamladığımız bir dünyayı yaratmış durumdayız. Burada bir tek amacımız var. O az önce çok güzel anlatıldı. Bin bir emekle sepete ya da kasaya gelen müşterinin o kartta limiti varsa sorunsuz o limitle alışveriş yapmasını sağlamak, yoksa da çok kısa bir sürede krediye başvurup kredisini alıp yine online yöntemle, kolay, sürtünmesiz bir yöntemle o alışverişi tamamlamasını sağlamak. Çünkü o noktaya kadar üretimden pazarlamaya bin bir zahmetle o siparişin oluştuğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Dolayısıyla ödemenin de tahsilatında sıkıntısız ve alternatif yöntemlerle olması lazım. Biz bunu hayata geçirmeye çalışıyoruz. Şöyle birazcık daha detayına bakacak olursak aslında çözümlerin, P O S'u zaten hepimiz biliyoruz. Ödeme şirketleri aslında temelde şu vaatte bulunuyor. Bir sürü bankayla tek tek çalışmanıza gerek yok. Sadece Param'la çalışarak P O S operasyonunuzu konsolide edebilirsiniz. Yüksek başarı oranına taşıyabilirsiniz. Düşük maliyetle hayata geçirebilirsiniz. Chargeback, iade gibi süreçlerde saçını başını yolan bir muhasebe ya da finans ekibiyle ya da customer success ekibiyle uğraşmazsınız. Onların da hayatını kolaylaştırırsınız. Param Kart ise daha farklı bir dünya. Param'ın şu anda kendi markasıyla ve işbirliği yaptığı yüz on farklı markayla ulaştığı sekiz buçuk milyon adet bireysel müşterisi var. Dolayısıyla bunların içinde üniversite öğrencileri var, taksi şoförleri var, sendikaya üye olan tüketiciler var, bireysel tüketiciler var, avukatlar var. Farklı dikeylerden oluşan sekiz buçuk milyonluk bireysel müşteri kitlesinden bahsediyoruz. Eğer e, iş ortağımızın geniş bir müşteri grubu var ve ona özel de bir kart çözümü sunmak istiyorsa, az önce söylediğim gibi yüz on markayla yapmış durumdayız. Bu projeleri hayata geçirebilecek E, yetkinlikte ve deneyimdeyiz. Deneyim çok önemli. Batırdığınız işler oluyor, öğrendiğiniz işler oluyor. Bayağı e, kasımız o açıdan kuvvetli diyebilirim. Finrota tarafında açık bankacılık hizmetlerinden ve ana firmalarla bayiler arasındaki aslında tahsilat sistemlerinden bahsediyoruz oradaki çözümlerle. E, Finrota ile Türkiye'de dört yüz yetmiş bin noktaya ödeme hizmeti sağlıyoruz. Ana firma, distribütör, bayi ve son kullanıcı sekmelerinde. Kredim zannediyorum bugünün en ilginç konusu olacak. Çünkü e, gerek taksit sayılarındaki, kredi kartlarındaki e, kısıtlar ya da sınırlamalar diyelim ya da o bir anda yapmak istediğiniz alışveriş için yeterli limitinizin olmaması yaygın bir sıkıntı olmaya başladı. Kredim bizim e, lisanslı finansman şirketimiz. Aslında az önce anlattığım hikayeyi hayata geçirmek için yapıyoruz. Bir seferlik, recurring olmayan bir alışverişinizi düşünün. Ne bileyim, kızınıza çeyiz alışverişi yapıyorsunuz veya işte kışa girerken kışlık alışveriş yapıyorsunuz gibi yüksek montanlı kart limitiniz uygun değil ya da alışveriş yapmak istediğiniz sektördeki taksit sayısı kredi kartı için uygun değil. Kredim çok uygun, kolay bir uygulama. Biraz sonra da detayını anlatacağım. App'i indiriyorsunuz, birkaç dakika içinde başvurunuzu yapıyorsunuz. Kasada alışverişinizi veya online'da tamamlayıp gidiyorsunuz. Bir alışveriş kredisi ama kredi kartı deneyimiyle alışveriş yaptığınız bir alışveriş kredisi. Şimdi POS'tan biraz bahsettim. POS'la ilgili aslına bakarsanız son üç yılda özellikle önemli bir yol kaydetme şansımız oldu. Buradaki müşterilerimize temel vaadimiz kartta limit varsa o alışverişin o sepette yüzde doksan dokuz nokta yedi oranında başarıyla tamamlanması. Bunu nasıl yapıyoruz? yirmi üç bankayla entegrasyonu olan bir POS sistemi yönetiyoruz. dokuz sadakat programı ya da kart programıyla da entegrasyonumuz var. Dolayısıyla müşterinin cebinde hangi kart varsa o kartın fırsatlarından yararlanabildiğimiz bir ödeme deneyimi sunuyoruz. Türkiye'de zaten en yaygın dört kart şeması kullanılıyor. Bunların tamamıyla ilgili de ödeme kabulü yapıyoruz. Param Pos'la çalışmanın müşterilerimize düşük komisyon oranı, yüksek işlem başarı oranının yanı sıra bir temel alameti farikası da alternatif ödeme yöntemleri. Masterpass'te ödeme almak istiyorum. Yeni bir entegrasyon konusu.
B K M Express'i almak istiyorum. Yeni bir konu. Ee, Q R ön provizyonlu, pardon, ön provizyonlu bir işlem yapmak istiyorsunuz işiniz gereği. Bu ayrı bir entegrasyon ve ihtiyaç. Bunların tamamı bütünleşik olarak aslında Param P O S'un fonksiyon setinin arasında var. Tek bir entegrasyonla bunun tamamına ulaşmış oluyoruz. Kredime gelecek olursak, kredimi az önce aslında kısaca özetledim. E, ihtiyacınız olduğu anda çok kolay bir başvuru sistemiyle o alışverişinizi tamamlayabileceğiniz kullanım deneyimi kredi kartı gibi ama, e, kendisi alışveriş kredisi olan bir ödeme yöntemi. App'i indirip başvurdunuz, limitinizi aldınız birkaç dakika içinde. Bununla birlikte size bir tane Mastercard atıyoruz. Cüzdanın içinde, Kredim app'inin içinde. O Mastercard'ınızda anında istediğiniz online alışveriş sitesinden kredi kullanımına uygun olan, tabii ki M C C kodu olarak alışverişinizi yapabilirsiniz. Ya da istediğiniz mağazadan Q R'la okutarak alışverişinizi yapabilirsiniz. Bu Türkiye'deki ilk gerçekten Buy Now Pay Later deneyimi. Az önce Hopi'den bahsederken de onun içindeki cüzdanın white label teknoloji altyapısı da yine Kredim'dir. Ee, orada da biz birlikte çalışıyoruz. Tabii ki kredi sadece bireysel müşteriler için değil, bir de ticari <laughs> müşteriler var, bayilerimiz var. Yine aynı modelle, e, bireysel deneyiminden biraz daha farklı ama ticari müşterilerin de finansmanını yapıyoruz. Buradaki finansman kısmını açıklamak istiyorum. Finansman şirketi Param grubundaki Kredim, B D D K'dan finansman için lisansı olan bir şirket. Dolayısıyla şey oluyor, işte banka kredilerinin hani böyle ortak gateway gibi mi çalışıyorsunuz sorusu geliyor. Öyle değil. Ee, tamamıyla risk yönetimini bizim yaptığımız, kredi kararını bizim verdiğimiz, e, ortaklaşa çalıştırabildiğimiz, hatta white label da çalıştırabildiğimiz bir altyapı, Kredimin altyapısı. E, ilgilenenler olursa daha sonra detaylı da bilgi verebiliriz. İlgili arkadaşlarımız anlatabilirler. Grubun en yeni üyesi ise Univera. Univera ve Univis yazılım ve donanım çözümleriyle aslında birçok başlıkta e, birçok firmaya F M C G ağırlığı olmak, ağırlıklı olmak üzere hizmet veriyor. Şu an sekizinci versiyonunda. Depo sevkiyat izleme, F M C G firmaları için sahadaki personel ne yapıyor izleme, ürünler doğru dizildi mi bunu izleme gibi aslında ortak dertlerin birçoğunda hizmet veren bir kuruluş. Bizim en son grup olarak yatırımımız Univera. Buradaki amacımız da şuydu: Univera'nın çözümlerinin içinde payment ihtiyacı olan noktalara aslında Param'ın ve Kredim'in çözümlerini entegre ediyoruz. Dolayısıyla bu satıcıyla son kullanıcı veya satıcıyla bayinizin yüz yüze olduğu an olabilir.
Mağaza içinde bir ödeme alma çözümü olabilir. E, depo yönetimi olabilir. E, sahadaki kişilerin takibi, onların verilen planlara göre çalışıp çalışmadığının kontrolü olabilir. Bütün bu noktalarda hem mevcut müşteri deneyimini iyileştirmek hem de eğer D B S, kredi, kredi kartı hangi yöntemle olursa olsun bir ödeme ihtiyacı varsa o çözümü de istediği zaman kullanabilecek şekilde entegre etmeyi hedefliyoruz. Tabii ki bu hayat sadece yazılımla olmuyor. Sahadaysanız, mağaza içindeyseniz, depodaysanız bir de donanım ihtiyacı var. Univera'nın kardeş kuruluşu da donanımda bütünleşik olarak bu sistemleri çalıştırıyor. Burada da bir takım donanımla ilgili çözümlerle ilgili örnekleri de eklemiş olduk. Şimdi çok detaylı bir dünya anlattım ama özü şu aslında, kullandığınız sistemlerin birbiriyle entegre olması, ödeme çözümünün içinde de gömülü ve kullanılır hazır olması gerçekten ve çeşitlilikle hazır olması çok önemli. Elinizdeki bir terminalin şöyle bir hareketle ödeme alabilmesi, mağaza içinde olabilir, müşterinin kapısına gittiğinizde olabilir, çok önemli. Veya ana firma ile bayi arasında D B S ile ödeme alabilmek önemli, krediyle alabilmek önemli. Çünkü o ana gelene kadar gerçekten herkes ekipleriyle büyük bir emek veriyor. Biz o ödeme anında hangi yöntem ödeyecek iş, kişi için available'sa o yöntemle ödemenin sorunsuz bir şekilde alınmasını vaat ediyoruz. Aslında Param grubu olarak Embedded Finance dediğimiz ya da gömülü finans dediğimiz, e, bütünleşik finans dediğimiz e, hikayenin özü bu. E, en son olarak da az önce yüzde otuz yedi gibi bir pazar payından bahsettim. Bankalar dışındaki ödeme pazarındaki pazar payımız Eylül ayı itibariyle. Tabii ki bu pazar payına da burada sadece küçük bir kısmının e, logosunu paylaşabildiğim müşterilerimizin teveccühüyle gelmiş olduk. E, her bir iş ortağımızın payment'la ilgili farklı bir derdini çözüyoruz. Bazılarının yabancı kartlarla sıkıntıları var. Bazılarının bazı bankaları konsolide etmek gibi bir ihtiyacı var. Bazılarının chargeback operasyonlarını yönetmek gibi bir ihtiyacı var. Bazılarının düşük komisyonla çalışma gibi bir ihtiyacı var. Bu hijyen faktör olabilir ama her birinin bizimle çalışarak özelleştirilmiş bir ödeme dünyası hikayesi olduğunu söyleyebilirim. Çok uzatmamaya çalıştım. Umarım faydalı da olmuştur.